Herkese selamlar. Bu videoda Forza Horizon 5'te drift arabası yapacağız. Ayarları da tek tek size göstereceğim. BMW M3 tercih ettim. E36 diye geçiyor sanırım, 97 kasam. Arkadan itişte araba alırsanız sizin için çok çok daha iyi olur. Ama Skyline falan isterseniz de şöyle şuradan zaten aracı arkadan itişli yapabilirsiniz. Bunları ayarladıktan sonra şöyle güzel bir body kit ayarlamak lazım. Tamamen görünüş olsun diye ayarlayacağım. Turboyu da ekleyebiliriz. Yapıştır. Şimdi aracı ortalama 600-700 beygir civarına çıkartacağım. Bu yeterli olacak. Çok da hayvani bir araba yapmak istemiyorum. Çünkü kontrol iyice zorlaşıyor. Yapıştır. Ekle acı bunları. Şu anda kaç beygirdeyiz mesela? 595'e kadar yükseldik. Tamam. Şu turboyu eklemeyeceğim. Normalde ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış ama ben dediğim gibi aracı çok da güçlendirmiyorum ki rahat bir şekilde kontrol edebileyim. Şu anda 660 beygire çıktı. Gayet güzel. Fren ayarlarını falan yapacağız. Bunların en iyisini takmamız lazım ve buradan drift süspansiyonunu seçeceğiz. Daha sonrasında bunların da en iyisini takıyoruz. Araca roll cage takmayacağım ben. Hafifleteceğim. Yapıştır. Şimdi dişli sistemine geldik. Buradan debriyaj olarak yarış debriyajını seçtikten sonra aracı 7 vitesli yapabiliriz. Hemen şunların da en iyisini takacağız. Buradan diferansiyel olarak da drift'i seçmemiz lazım. Geldik lastik ayarlarına. Şimdi drift lastiğini seçiyoruz burada. Aracın arkasını kaydırmamız lazım. O yüzden dolayı ön tekerlekleri ben bir tık daha büyük yapacağım. Şöyle 265'lik seçtim. Arkayı da 255'lik seçeceğim ki arka kaysın, ön tekerlerle de kontrolü sağlayabileyim. Aracın jantı aynı kalabilir. Büyüteceğim, tamamen zevk meselesi, artık bunlar size kalmış. Rüzgarlıkla oynasak mı? Şunu takabiliriz aslında ama yine de stok bırakayım, daha güzel duruyor. Bu da tamamen size kalmış. Aracın şimdilik modifiye ayarları bitti. İnce ayarlara geçeceğiz. İlk olarak tekerlek ayarlarını yapacağız. Ön tekerin basıncını düşüreceğim ki daha rahat kontrol yapabilelim. Arkayı da tam tersine birazcık arttıracağım ki kontrolden biraz daha çabuk çıksın. Daha rahat spin atabilsin tekerler. Daha sonrasında vites ayarlarına geliyoruz. Şöyle şunu bayağı bir aslında ileriye çekmemiz lazım. Tahmini şöyle bir 4.70 seviyesi iyi olur. Buradan hangi viteste daha çok drift yapmayı seviyorsanız az bir şey şöyle çekebilirsiniz geriye doğru. Şöyle ben 1.35'te bırakacağım. Buralara karışmasanız da olur. Büyük ihtimalle rahat bir şekilde yine de drift yaparsınız. Daha sonrasında kamber ayarları falan var burada. İşte kamber, toe ayarları var. Bu -5'te kalabilir. Ben bunu 1'e çekeceğim.
Şöyle iyidir. Toe'yu da 1'e çekeceğim ve geri kalan hiçbir şeye artık burada karışmayacağım. Antirol ayarlarına geçtik. Buraya da yarış aracı yapmadığımız için yumuşak yapabiliriz. 20'ye 16 falan gayet uygundur. Şöyle bunu 20'ye çektim. Bunu da şöyle 16'ya çektim. Spring ayarlarına geldik. Şöyle şunu da ortalama 500'lere falan düşüreceğim. Biraz da bunu 460 civarına falan çekeceğiz. Arka tarafın bir tık daha yumuşak olması lazım. Şöyle 470 falan uygundur. 468'de bıraktım. Araç yüksekliğine karışmayacağım. Daha sonrasında damping ayarları var. Bunları da yaklaşık 7'ye falan çekeceğim. Şöyle 7.5 olabilir. Bu da 6.5 olabilir. Şöyle yapıştır. 6.5. Hemen bunları da şöyle 6.5'e ve 5.6'ya 5.7'ye falan çekebiliriz. Aero ayarına karışmayacağız. Freni de tamamen arkaya veriyoruz. Daha rahat bir şekilde drift yapabileceğiz ve son olarak da diferansiyel ayarlarını %100 yapacağız. Drift ayarları da bitti. Evet, yavaştan arabamızı test edebiliriz. Şöyle bayağı şekilde olmuş. Drift parkurunun önüne geldim ben. Hadi bakalım başlayalım. Bayağı bir kötü başladık ama benden kaynaklı o. Güzel. Çok rahat bir şekilde şu an drift yapabiliyorum. Hemen vitesi düşürdüm. Tekrardan arttıracağız. Aman dur, çarpmayalım. Güzel. Çok güzel. Hafiften çarptık orada, bir şey olmaz. 5. vitese atacağım artık. Bak yan yan gidebiliyoruz. Çok rahat. Çok rahat, çok profesyonel. Şu anda 180 bini falan geçtik zaten herhalde. Ver yanı. Of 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 of. Güzel. Çok güzel gittik orada. Sanırım bitişe yaklaştık bayağı. 290 bine kadar geldik.
Ve drift parkurunu 333.000 puanla bitirdik ve yeni rekor da kırdım. Normalde buranın şeyi kaç puandı acaba 3 yıldız için? 240.000 puan almak yetiyordu ama personel best dediği de en iyi skorunuz diyor. 333.000'de gördüğünüz gibi rekorumu da alt üst ettim. Daha fazla drift ya da drag aracının gelmesini isterseniz Forza Horizon 5'te yorumlara yazmayı unutmayın. Hatta eğer istiyorsanız araç modeli de yazarsınız. Onları da aynı şekilde böyle drift ya da drag yarışına uygun bir şekilde düzenleriz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.